Selam gençler. Uzun bir aradan sonra tekrardan sizinleyim. Bayağıdır video atmıyorum. Bayağıdır dediğim aslında üç haftadır video atmıyorum. üç hafta önce ee, Cübbeli Mahmut Hoca ile alakalı bir video atmıştım. Beni Shorts'ta takip etmeyen arkadaşlar, çoğunuz beni bir aydır video atmıyor diye biliyor olabilirsiniz. Ama hayır, ben üç hafta önce video paylaştım. Nisan'ın altıncı gününde, evet, Nisan'ın altıncı gününde. Bu videoyu yapmamın sebebi beni ölü diye bilen arkadaşlar diye olabilir. Ki hayır, aslında ben <laughs> ölmedim. Hala daha aktifim YouTube'da. Aktif olmaya da inşallah bir yerlere kadar gelirsem devam edeceğim. YouTube'u bırakmamayı umut ediyorum. <laughs> Umarım da iyi bir yerlere geliriz. Benim arkadaşlar sizden bir isteğim olacak. Lütfen bu videoyu yapabileceğimiz kadar like atalım. Edebileceğimiz kadar like atalım. Ee, çünkü muhtemelen izlenmeler bayağı düşmüştür bu YouTube algoritması yüzünden. Bazı kişiler benim bot bastığımı düşünüyorlar. Ki hayır, bot basmıyorum. Bu yüzden yani sizlerden ricam, lütfen bu videoyu like atabileceğimiz kadar like atalım. Hatta bu kanalı mümkünse yayalım. Bir yerlere, bu videoyu mümkünse bir yerlere kadar paylaşalım. Bol bol paylaşalım. Ee, sizlerden bunu istiyorum. Bot basmadığımızı herkese belli edelim. Beni izleyen herkese de teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki de olmaya da devam edersiniz umarım. Atabildiğim kadar video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Son kez olarak şunu da söylemek istiyorum. Biliyorsunuz artık okullar kapanıyor. Ee, sınav vakti yaklaşıyor sayılır. Sınav vakti yaklaşıyor diyelim. Ee, bu yüzden video atamayabilirim. Hiç video atamayabilirim. Ama sınavlar bitene kadar. Sınavlar bittikten sonra tekrardan video atarım. Atmaya devam edebilirim.
Bu videoda da
Sizden bayağı bir like istiyorum arkadaşlar. Bu videoyu mümkünse beğenelim. İzlenmeyi tekrardan kazanalım. Her neyse, videomuz bu, bu kadardı. Bu videoyu dediğim, az önce de dediğim gibi, videonun başında da dediğim gibi mümkünse likelayalım. Hani bu videoyu mümkün olduğu kadar like atalım. Sizlerden bunu istiyorum. Destek istiyorum. Her neyse, videomuz bu kadardı. Artık bir sonraki videolarımızda görüşünceye dek hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.